Merhaba arkadaşlar, ben Zek. Sorularınıza geçmeden önce bir haberim var. Benim artık bir sevgilim var ve beni gerçekten seviyor. Ben de onu seviyorum. Evet, o kişi Mavka. Bayılıyorum. Bilir misin sen kırık otobüs camını? Bilir misin sen biber gazının tadını? Bilir misin? Abi sesi çıkarır mısın? Tabii ki kardeşim, seni mi kıracağım? Abi seni puanlamaya koymuyorlar. Beni eleştirecek vizyonları yok kardeşim. O zaman sizi bir öpeyim arkadaşlar. Abi kaç aylık? Onu bana sorma, ona sor. Merhaba arkadaşlar, ben Zek. Bugün TikTok yorumlarınıza bakacağız. Abi beni öper misin? Saygılar. <laughs> Tabii ki kardeşim. Abi Mavka ile neden sevgili oldun? Duygular kardeşim çok önemli. Abi PNG YouTuber olmak isteyenlere tavsiye ederim. Haha ekibine katılın arkadaşlar. Abi der misin? Tatagay. Abi yeni kıyafeti nereden aldın? Mavka hediye etti arkadaşlar. Çok seviyorum.
Biter bu yazarak anlatılmaz. Geceler akla sığmaz. Olurum yarasa, olurum tam bir vampir.
You with that do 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 do.